Arkadaşlar merhaba. Çemberde uzunluk ilk bölümüyle başlıyoruz. İlk özelliğimiz şu şekilde. Eğer elinizde herhangi bir kirişiniz varsa çemberin içine böyle bir kiriş alalım. A B kirişi olsun bu. Çemberin merkezinden bu kirişe dikindirirseniz, yani şu şekilde bir dikme çizerseniz buraya, bu dikme kirişi iki eş parçaya böler. Yani şu şekilde ben buraya O dersem, şu uzunluğa C, şu noktaya da D noktası dersem, gördüğünüz gibi A C C B eşittir. Bunun nedeni şudur. Ee, buradaki O A yarıçapıyla O B yarıçapını çizerseniz A O B üçgeni gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen olur. Bu yarıçaplar olduğu için ikizkenar. İkizkenar bir üçgende inilen dikme tabanı ortadan böleceği için o yüzden kiriş iki eş parçaya böler. Benzer şekilde de burada gördüğünüz A D yayları da uzunluk olarak da birbirine eşittir. Buradaki açı ölçüleri de zaten birbirine eşit olur. Yani biz şunu söyleyebiliriz. A C uzunluğu gördüğünüz gibi C B'ye eşit. Benzer şekilde A D yayının uzunluğu da gördüğünüz gibi B D yayının uzunluğuna eşittir. Açı ölçüsü olarak da bu yayların ölçüleri birbirine eşittir. İlk sorumuza devam edelim. İlk, ilk örneğimiz şu şekilde. O merkezi çemberde A C B noktaları doğrusal, buna göre yarıçap nedir diye sormuş. Şimdi biz burada öğrendiğimiz şeyi uygulayacağız. Kiriş var. Çemberin merkezinden kirişe dikme indireceğiz. Yani ben merkezden bu kirişe dikme indirirsem bu kirişi iki eş parçaya bölecektim. O yüzden ben buraya H dersem gördüğünüz gibi A H H B eşit olacak. Gördüğünüz gibi A B uzunluğu toplam on iki olduğuna göre altı altı diye böler. Yani H B uzunluğu altıdır. Gördüğünüz gibi C H'a da ne kaldı? iki. E o zaman ben burada bir dik üçgen oluştuğunu gördüm. Yani O C H üçgeni bir dik üçgen oldu. E ben buradaki üçgenin ne olduğunu biliyorum Pisagor'dan. iki ise bu yüksekliğimiz ne olacak? dört. Yani iki, dört, iki kök beş özel üçgen olacağı için yüksekliğimiz dört oldu. E bizden istediği şey çemberin yarıçapı. E çemberin yarıçapını bulabilmek için de şuradaki O B'yi birleştirip bir dik üçgen oluşturuyorsunuz. Ya da O A'yı fark etmez. O zaman ben şu ikinci dik üçgende gösterdiğim dik üçgende Pisagor yapıyorum. Sonuç buraya R dersem Pisagor yazıyorum kırmızı dik üçgende. R kare eşittir dördün karesi artı altının karesi. E buradan R'yi çekersem ne geliyor? dördün karesi on altı, altının karesi otuz altı. Toplarsanız elli iki, kökünü aldınız. Kök elli iki. O da kök dışına çıkartırsanız iki kök on üç olarak çıkacaktır. Yani cevabımız iki kök on üç olarak bulunur. İkinci örneğimiz yine benzer bir soru. O çemberin merkezi, O C uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi burada çemberin merkezi var. O B kirişinin uzunluğu belli. E ne yapıyoruz? Merkezden kirişe dikme indiriyoruz. Çemberin merkezinden kirişe dikme indirince ortadan böldüğünü biliyorum. O yüzden buraları beş beş diye böler. E ondan sonra sol taraftaki üçgene dikkat ederseniz kırk beş doksan kırk beş dik üçgeni oldu. E kırk beş kırk beş doksan üçgenine göre şu dik üçgende burası da ne oldu? Gördüğünüz gibi beş santim olmuş oldu. E bize sorduğu şey O C uzunluğu olduğuna göre şu taralı ikinci üçgene bakarsanız bu da nedir? beş. Diğer uzunluğumuz gördüğünüz gibi şurası on iki. Burası da beş olduğuna göre beş, on iki, on üç üçgeni oldu. Yani özel üçgen oldu. O yüzden O C uzunluğu gördüğünüz gibi on üç olarak bulunur. Evet, diğer bir sorumuz.
İki tane çember verilmiş. Gördüğünüz gibi birbirini kesiyor. O bir ve O iki merkezi çemberlerde A C paraleldir O bir O iki arasındaki uzaklığı paralel olduğuna göre diyor. O bir ile O iki arasındaki uzaklığı soruyor. Yani çemberlerin arasındaki uzaklığı sormuş. Çemberlerin merkezi arasındaki uzaklığı sormuş. E ben ne yapacağım? Çemberin merkezinden kirişlere dikme atacağım. E buradan dikme attığımda bu burayı ortadan bölecek. altı idi burası. Burayı üç üç diye böldüm. E merkezden B C kirişine dikme atarsam bu da burayı ortadan bölecek. Yani gördüğünüz gibi beş beş oldu. E bize verdiği şey A C ile O B, O bir ile O iki arasındaki mesafe. Yani doğru parçaları birbirine paralel olduğunu söylemiş. O yüzden şurada oluşan şekil kesinlikle bir dikdörtgen olur. E, dikdörtgen olduğuna göre şu aradaki mesafe yukarısı sekiz olacağı için üç artı beşten burası olur sekiz birim veya santimetre olarak bulunur. Evet, diğer bir özelliğimiz. İkinci özelliğimiz de şöyle. E, herhangi bir çemberde diyelim ki rastgele bir yerden bir kiriş alalım. Şöyle bir kiriş aldım. Bir tane de diyelim ki şöyle bir kiriş aldım. Şimdi bir çemberin merkezinden bu kirişlere dikler indireceğiz yine. Diyelim ki bu A B kirişi olsun. Bu da C D kirişi olsun. Bu merkezden bu kirişe dikme indirdim. Bu çemberin merkezi yine O olsun. Burası E olsun. Merkezden yine buraya dik indirmiş olayım. Burası da F olsun. Özellik şunu söylüyor. Eğer buradaki O E uzaklığı O F uzunluğuna eşitse diyor, A B uzunluğu da C D uzunluğuna eşittir diyor. Yani şunu yazalım alt tarafa. Eğer O E uzunluğu eşittir O F uzunluğu ise A B kirişi de eşittir C D kirişidir. Bunun tersi de doğrudur. Yani kirişler eşitse çembere olan uzaklıkları da birbirine eşittir. Bunun nedeni aslında çok basit. Biz az önce öğrendik ki merkezden kiriş indirilen dikme burayı ortadan bölüyordu. E bu da burayı ortadan bölüyordu. Bunları biliyorum. Şimdi bunlar neden birbirine eşit olacak? Şimdi dikkat ederseniz ben buradan bir yarıçapı çizersem, buradan da yarıçapı çizersem, şurada yapacağınız Pisagor'la şurada yapacağınız Pisagor'lara bakarsanız eş olduğunu göreceksiniz. Yani bakın burada R var, burada da R var. Dikler aynı, eşitlikler aynı. O zaman ne olur? Şu morla gösterdiğim eşit uzunluklar da birbirine eşit olur. Yani E B, A E, C F ve F D uzunlukları da eşit olur. Dolayısıyla A B kirişi C D kirişine eşit olduğu ispatlanmış olur. Pisagor'dan ispatlanıyor. Eşlikten dolayı. İkincisi. İkinci olayımız da zaten bunu destekleyen bir şey. Herhangi bir çemberde diyelim ki rastgele bir yerde bir kiriş aldık. Diyelim şöyle bir kirişimiz olsun. Başka bir kirişimiz de diyelim ki burada bir yerde olsun. Eğer çemberin merkezinden bu kirişe dikme indirirsek yine, merkezden yine buraya da dikme indirirsek, bu özellikle şunu söylüyor. Örneğin burası A B kirişi olsun. Burası da C D kirişi olsun. Bu çemberin merkezi. Şurası E noktası, burası da F noktası diyelim. Özellik şunu söylüyor. Eğer O E uzunluğu gördüğünüz gibi şekilde de belli. O F uzunluğundan büyük ise A B kirişi küçüktür C D'dir. Yani ters orantılı. Zaten mantıken şöyle değil mi? Eğer çembere, e, kiriş çembere yaklaştıkça ne olur? Kiriş e, merkeze yaklaştıkça göreceğiniz gibi kiriş büyür. Merkezden uzaklaştıkça ne olur? Küçülür. Yani ben bu merkezden uzaklaştırdıkça bu kirişin ne olduğunu görüyorsunuz. Bakın küçülüyor. O yüzden merkeze ne kadar yaklaşırsanız kiriş büyür. Merkezden ne kadar uzaklaşırsanız kirişin uzunluğu küçülür. Hatta tam merkezden geçirdiğinizde ne oluyor zaten? Merkezden geçen kirişe biz ne diyoruz? Çap diyoruz. En fazla da zaten çap olabilir. Bu özellik bunu söylüyor. Evet. Bununla ilgili ilk örneğimize bakalım. Diyor ki O merkezi çemberde O F uzunluğu eşittir altı x eksi beş. O C uzunluğu da üç x artı dört santim olduğunu söylüyor. X nedir diye sormuş. Şimdi dikkat ederseniz buradaki E D uzunluğuyla A B uzunluğu eşit olduğunu soruda göstermiş. E, merkezden kirişin ortasına geliyorsa bu diktir. Merkezden kirişin ortasına geliyorsa bu da diktir. İlk özelliğimizden dolayı. E, ondan sonra bize ne söylemiş? O F uzunluğunun altı x eksi beş olduğunu söylemiş. O C uzunluğunun da üç x artı dört olduğunu söylemiş. E, biz gördüğümüz gibi A B kirişi eşittir E D kirişi olduğu soruda belli ise O C, O F uzunluğu da O C uzunluğuna eşit olur. Eşit diyorsunuz. Yani ifadeleri eşitlersem e, O F uzunluğunu bize altı x eksi beş olduğunu söylemiş. O C uzunluğunun üç x artı dört olduğunu söylüyor. Buradan çözersek ifadeyi üç x eşittir dokuz olur. X buradan üç santim veya birim olarak bulunur. Diğer örneğimiz bununla ilgili. K çemberin merkezi. K C uzunluğu gördüğünüz gibi K T'den büyükmüş buna göre. D F uzunluğu x artı altı, yani şu uzunluğun tamamının x artı altı olduğunu söylüyor. Ee, biz biliyoruz ki merkezden A B kirişi indirilen dikme ortadan böleceği için bu B C uzunluğu da x eksi bir olur. Eşit olarak böldüğü için. E bize ne söylemiş? K C uzunluğu K F, K T'den büyük. E demek ki ne olacak? Ters orantılıydı. Yani A B kirişi de küçük olacak ters orantılı D F kirişinden. E ben bunları yerine yazarsam A B kiriş toplam ne oldu gördüğünüz gibi? iki x eksi iki oldu. D F kiriş toplam ne oldu gördüğünüz gibi? X artı altı oldu. E ben buradan x'in eşitsizliğini çözersem x'i sol tarafa attım. X oldu eksi ikiyi sağ tarafa atarsam sekiz. O zaman x sekizden küçük. Ama burada şöyle bir nokta var dikkat etmemiz gereken. E, A B kirişini yazarken dikkat ederseniz burada x eksi bir ifadesi var. Bu, bu, bu bir uzunluk. E ben ne olması gerektiğini anlıyorum. X eksi birin de sıfırdan büyük olması gerekir. O bir uzunluksa. O zaman buradan ne çıkıyor çözersek? X büyüktür bir. Yani şu iki eşitsizliği birleştirdiğinizde elimize ne geliyor sonuç? X bir ile sekiz arasındadır. Yani aradaki değerler kaç tane olmuş olur? Aradaki değerler birden sekize kadar sekiz eksi bir yedi. Bir tane daha çıkarıyorsunuz. Sınırlar dahil olmadığı için altı tane tam sayı değeri alır. Bu nokta önemli.
Evet, bundan sonraki sorularda e, karma sorular var. Sırayla bakalım. Yani temel özellikleri verdik. Bununla ilgili karışık sorulara devam edelim. B C uzunluğu A merkezi çember E noktasına teğet olduğuna göre diyor. A D uzunluğu nedir diye sormuş. Şimdi bir çemberde merkez varsa, teğet varsa merkezden teğete dik atıyoruz. Yani bir yerde teğet gördüğünüzde çember sorularında bu merkezden teğete genelde dik atın. Yani merkezden teğete gelen doğru diktir. Bunu daha önceki konularda anlatmıştık. E şimdi ne yapıyorum? E, merkezden dike attım. E, dikten dik indiği için burada gördüğünüz gibi öklit oluştu. Bize neyi soruyor? A D uzunluğu. A D uzunluğu gördüğünüz gibi A merkezi çember olduğu için bu yarıçap. E demek ki burası da yarıçap. Dikten dik indiğine göre öklit yapıyorum. E, ben bu dik üçgende öklit özelliğini kullanırsam R kare eşittir dört çarpı sekizden R buradan ne olur? Kök otuz iki. Yani kök otuz iki de nedir zaten? dört kök iki olarak bulunur. Evet, diğer sayfadan devam edelim. Bununla ilgili diğer örneğimiz şöyle. O çemberin merkezi yine A'da teğet noktası olduğuna göre diyor çemberin yarıçapı nedir diye sormuş. E biz görüyoruz ki merkez var, teğet var, bir de C'de kirişi var. Dikkat edin. Şimdi ne yapacağım? Her zaman yaptığım şeyi yapacağım. Merkezden teğete dik atacağım. Merkezden kirişe dik atacağım. Ne oluyordu? Merkezden kirişe atılan dikme kirişi iki eş parçaya bölecekti. Bunu yazdım. E şimdi dikkat ederseniz burada bir dikdörtgen oluştu. Yani burası da dik olur mecburen. Buralar dik olduğu için. E orada görülen dörtgen bir dikdörtgen olduğuna göre burası da ne oldu gördüğünüz gibi on iki. Şimdi bizden yarıçapı istiyorsa bir dik üçgen elde etmemiz gerekiyor burada. O da şöyle. Dik üçgen elde etmek için ne yapıyorum? O C yarıçapını çiziyorum. Gördüğünüz gibi bu üçgen ne oldu? Taradığım üçgen beş on iki özel üçgeni oldu. beş on iki on üç özel üçgeni oldu. O yüzden yarıçap on üç olarak bulunur. Yani R eşittir yarıçap on üç santimetre olarak bulunur. Evet, bununla ilgili diğer bir örneğimiz. A B yarım çemberin çapı D teğet noktası olduğuna göre x nedir diye sormuş. Şimdi biz çemberin merkezini burada belirleyelim. Çemberin merkezini belirleyip merkezden teğeti birleştirirsem ne olur gördüğünüz gibi dik. E ondan sonra ben görüyorum ki burada yarıçap altı. E burası da yarıçap altı. Bu da yarıçap zaten altı. E ondan sonra ne fark ediyorsunuz burada? Gördüğünüz gibi bir dik üçgen elde etmiş olduk. Yani bu tarz sorularda zaten bir Pisagor üçgeni, yani bir dik üçgen elde etmeye çalışıyoruz. Zaten taralı üçgene bakarsanız da ne oldu? E, şu uzunluk yani yarıçap altı. Şuradaki dik hipotenüsümüz on. Demek ki bu üçgen altı sekiz on üçgen olacağı için x uzunluğu sekiz olarak bulunur. Evet, diğer bir örneğimiz. Yine soruda gördüğünüz gibi teğet var, merkez var, bir de bir açımız var. otuz derece. A B uzunluğu altı kök üç olduğuna göre diyor. Neyi soruyor? X'i soruyor. Şimdi ne yapacağız yine? Çemberin merkezinden teğeti birleştireceğim. Merkezden teğete geliyorsa diktir. E, O A B üçgeni gördüğünüz gibi özel üçgen otuz, altmış, doksan üçgeni sağlıyor. E demek ki bu üçgende altmış derecenin karşısı altı kök üç olarak verilmişse diğer kenarları yazmaya çalışırsam altmışın karşısı gördüğünüz gibi altı kök üç olduğuna göre otuzun karşısı altıdır. otuzun karşısı altı ise doksanın karşısı toplam on iki. Şimdi dikkat ederseniz yarıçap O A altı ise bu da yarıçap altı. E ben buranın tamamının da on iki olduğunu zaten biliyorum. otuz altmış doksan üçgeninden x'e gördüğünüz gibi kaç kalıyor? altı santimetre veya birim artık neyse altı birim olarak bulunur. Evet. Şimdi bundan sonraki soru çeşitleri de yine şöyle e, özel sorular. İkili, ikili sorular, yani iki çember bir arada ya birbirine teğet olur ya iç içe olur ya ayrık olur. Bu tarz soruların da bir çözüm yöntemi var. O da şöyle. Şimdi burada zaten ilk soruda bunu kullanacağız. Şimdi sorularda çemberler verildiğinde çemberlerin merkezlerini birleştirirseniz teğetten geçmek zorundadır. Çemberin merkezinden teğete birleştiriyorsa bu diktir. Daha sonra bir dik üçgen elde etmeye çalışacağız. Bu sorudan soruya göre değişir. Şimdi ne yapıyorum? Birinci çemberde merkezden teğete gelmiş dik oluyor. İkinci çemberde de merkezden teğete gelmiş dik oluyor. Bu arada bize neyi soruyor? X'i yani A B uzunluğunu sormuş. A B C T noktaları olduğunu zaten soruda söylüyor. Şimdi ikinci yapacağımız olay şu dediğimiz gibi merkezleri birleştiriyorsunuz. Teğetten geçmek zorunda. Gördüğünüz gibi soldaki üçgenin yarıçapı iki. Pardon, çemberin yarıçapı iki. Sağdaki çemberin yarıçapı on. Şimdi ben bir dik üçgen elde etmem lazım. Şimdi dikkat ederseniz buradaki A B, O bir, O iki şekli bir dik yamuk. E, dik yamuk sorularında dik üçgen elde etmek için ne yapıyoruz? Küçük olan çemberin merkezinden büyük olan çemberin yarıçapına doğru dik atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bir tane dik üçgen elde ettim. Üst tarafta da gördüğünüz gibi bir dikdörtgen var. Üst taraftaki dikdörtgene göre kırmızıyla göstereyim. Şu uzunluğumuz ne oldu gördüğünüz gibi? iki x oldu. Burası yarıçap iki ise gördüğünüz gibi burası iki oldu. Ee, büyük çemberin yarıçapı on verildiği için buraya da gördüğünüz gibi sekiz santimetre veya birim olarak kaldı. Şimdi dikkat ederseniz mor, mor dik üçgende ne yapmam gerekiyor? Pisagor. E o mor dik üçgende Pisagor yapıyorum. Yani x'in karesi artı sekizin karesi eşittir on ikinin karesi deyip x'i buluyorsunuz. Yani sonuç x kare eşittir on ikinin karesi yüz kırk dört, sekizin karesi altmış dört. Ne kaldı geriye? X kare eşittir yüz kırk dört eksi altmış dörtten seksen kaldı. X kare seksen ise x on altı çarpı beşten kök dışına dört kök beş olarak çıkar. Yani cevabımız dört kök beş olarak bulunur. Evet, yine benzer bir soru. Devam edelim. Demiş ki C ve D merkezi çemberlere A B doğrusu A ve B noktalarında teğettir. A B uzunluğu yirmi dört santim olarak verilmiş. Buna göre C D uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi dikkat ederseniz çemberin merkezinden teğete birleştirmiş. O yüzden burasının ne olduğunu biliyorum ben, dik. İkinci çemberde de çemberin merkezinden teğete gelmiş. Gördüğünüz gibi dik oluyor. Bunları yazdım. E ondan sonra bizim bir dik üçgen elde etmek için ne yapmamız gerekiyordu? Merkezleri birleştirmiş zaten. Onu da veriyor. Zaten merkezler arasındaki uzaklığı sormuş. A B uzunluğu da vermiş. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Dik üçgen yapmak için. Bunu özel üçgen sorularında da yapıyoruz aslında. En kısa yol sorularında. Şu uzunluğu uzatıp buraya da uzatıyorum. Şekilde gördüğünüz gibi.
Burada bir dikdörtgen oluşturuyorum. Ve dolayısıyla şuraya ben işte E noktası dersem gördüğünüz gibi E D C şekli bir dik üçgen oldu. O dik üçgeni kullanacağım. Ve soruda ne söylemiş bize? E, neyi vermiş uzunluk olarak? A B yirmi dört vermiş. Şimdi A B uzunluğu gördüğünüz gibi yirmi dört ise şuradaki E D uzunluğu da dikdörtgen olduğu için o şekil. Buraya ne oluyor? yirmi dört oluyor. Yani E A B D şekli dikdörtgen olduğu için orası da yirmi dört oldu. A B yirmi dört verdiği için. Şimdi dikdörtgen olduğu için bu kısa parça burası iki ise burası da gördüğünüz gibi E A uzunluğu da gördüğünüz gibi zaten şekilden iki oluyor. Sonuç şurada gördüğünüz dik üçgene odaklanıyorsunuz. Bu dik üçgende zaten bize hipotenüsü sormuş. E ne oluyor gördüğünüz gibi şu uzunluğumuz toplam yedi oluyor. O yüzden yedi burası yirmi dört ise hipotenüs yani C D uzunluğuna ne kaldı? yirmi beş santimetre veya birim olarak kaldı. Cevap yirmi beş. Evet, devam edelim. Bir sonraki soru. Şimdi bu tarz e, diğer soruda da ne yapmış? Mesela çeyrek çember alabilir, yarım çember alabilir. İşte bir üçgenin içine koyabilir, bir karenin içine, bir dikdörtgenin içine koyuyorlar. Bu tarz sorulara bakacağız bundan sonraki sorularda. Bu sorumuz da şöyle. A B C bir dik üçgen, B çeyrek çemberin, O da çemberin merkezi. Yani orada küçük çemberin merkezi. Buna göre O merkezli gördüğünüz küçük çemberin yarıçapı nedir diye soruyor. Şimdi biz her zaman yaptığımız şeyi yapalım. Şimdi bir soruda teğet varsa ne yapıyorduk? Çemberin merkezinden teğete dik atıyorduk. Bu bir. Dike attım. O diki ben hesaplayabiliyorum hatta. Birazdan hesaplayacağım. Başka ne yapıyorduk? Çemberin merkezlerini birbirine birleştirdiğinizde teğetten geçmek zorundaydı. Biz bunu bilgiyi de biliyoruz. Merkezleri birleştiren doğru teğetten geçmek zorunda. Bir de ne yapıyorum? Çember, küçük çemberin merkezinden teğete dik atıyorum. Buradan da dik atabilirsiniz. Böyle dikler attım. Şimdi bundan sonra bir dik üçgen elde etmek için de şu işlemi yapıyorsunuz. Şuradan da dik atıyorum. Yani küçük çemberin merkezinden büyük çemberin yarıçapına doğru bir dik attım. Şuraya da mesela K dersem gördüğünüz gibi şurada bir dik üçgen oluşturdum. Şimdi değerleri sırasıyla yazıp bulalım. Şimdi biz burada büyük çemberin yarıçapını bilmiyoruz ama onu hesaplayabiliriz çünkü B H gördüğünüz gibi dik geliyor ve dikten dik geldiği için burada Öklit var. E dikten dik geldiğine göre Öklit yapıyorum. Öklit'ten önce büyük çemberin yarıçapını hesaplayacağım. Yani sonuç B H'ın karesi neye eşit oluyor Öklit'ten? iki çarpı yani şu uzunluk çarpı şu uzunluktur Öklit'ten. iki çarpı sekiz gördüğünüz gibi B H buradan ne geldi? dört. iki çarpı sekiz on altı, karekökünü aldım dört. B H dört. O bir dursun kenarda. Bize neyi soruyor? Küçük çemberin yarıçapını. Küçük çemberin yarıçapını bilmiyorum. Buralara R diyorum. Şimdi dikkat ederseniz şuradaki şekil bir dikdörtgen olduğuna göre şu uzunluğumuz da dörttür. Şurası R olduğuna göre burası da R'dir. Biz büyük çemberin yarıçapını dört olarak bulduğumuz için Şuraya da ne kaldı gördüğünüz gibi? dört eksi R kaldı. Büyük çemberin yarıçapı dört olduğu için onu bakın buraya da yazıyorum. Şuraya kadar dört olur. Küçük çemberin yarıçapı da R olduğuna göre burası da R oldu. Şimdi dikkat ederseniz maviyle gösterdiğimiz dik üçgenin kenarları oluştu. Onu kenara bir daha çizeyim gör, rahat görmeniz için. Yani B K O dik üçgenine odaklanıyorsunuz. Burası B noktası, burası O noktası. Burada da K var. Yani B K O dik üçgenine baktım. E, B K kenarı gördüğünüz gibi dört eksi R. O K kenarı gördüğünüz gibi dört ve B O hipotenüste ne olduğunu görüyorum. dört artı R. Zaten burada bir Pisagor yaparak bunu hesaplayabilirsiniz ama özel üçgen e, oluyor mu diye deneyin. Zaten O K uzunluğu dört olduğuna göre üç dört beş üçgen olma ihtimali var. Deniyorsunuz. R yerine bir verdiğinizde sağlıyor. Yani B K gördüğünüz gibi üç oluyor. O B uzunluğu da beş oluyor. Yani R yerine bir verdiğinizde bu üçgen üç dört beş üçgeni sağladığı için, üç dört beşi sağladığı için R değeri yani küçük çemberin yarıçapı bir santimetre olarak bulunur. Yalnız bu soruda bir sıkıntı var. Yani sayısal değerleri verirken e, yanlışlık yapmışlar. Onun nedeni de şu. Yani Öklit'i sağlasın diye, tam sayı çıksın diye iki, dört, dört oraları düzgün bir şekilde vermişler ama bu soruyu şöyle çözmeye çalıştığınız zaman hata çıkıyor. O da şu. Mesela burada F C uzunluğu gördüğünüz gibi ne oluyor? Ortak teğetler olduğu için buraya da dört kalıyor. E ondan sonra ben görüyorum ki zaten burada ne var? B, B H C dik üçgeninde de B H uzunluğu dört bulmuştuk. H C toplam sekiz ise şu uzunluğun tamamı gördüğünüz gibi dört kök beş oluyor. dört kök beşten de dördü çıkarırsam şuradaki B E uzunluğuna ne kalıyor? dört kök beş eksi dört kalıyor. Yani ben O B, E, B O E dik üçgeninde tekrar Pisagor yaparsam burada değerler çok karışık değerler çıkıyor. Yani sağlamıyor. Yani bu nedeni de tam çıksın diye denemeden, yani bir programla falan denemeden direkt çizmeye çalıştıkları için, yani tam çıksın diye yapmışlar. O yüzden çözüm yöntemi aslında bu ama yani başka sayısal değerler verilseydi düzgün bir soru olabilirdi. Yani şu an çözüm yöntemi ama ilk anlattığım şekilde, yani cevap bir. Evet, devam ediyorum gençler. Diğer soru. O merkezli çeyrek çemberin içine K ve L merkezli şekildeki gibi teğet çemberler çizilmiştir. C, D, E, F teğet noktaları olduğuna göre O K L üçgeninin çevresini sormuş. Yani çemberlerin merkezlerini birleştirip bir üçgen oluşturmuş, onun çevresini soruyor. Şimdi dikkat ederseniz biz burada çemberlerin yarıçaplarını bilmiyoruz ama neyi biliyoruz? Çemberlerin teğet olduğunu görüyorsunuz. Yani E ve D noktalarında teğet. Hatta C, D, E ve F noktalarında da teğet. Şimdi O merkeziyle K'yı birleştirdiğinizde ne olacak? Bu teğete kadar gelecek. Söylemiştik bunu. Çemberler birbirine teğet olduğunda merkezleri birleştiren doğru teğete kadar gelir. Bu bilgi önemli. E şimdi o zaman ne olacak? E K uzunluğu burası yarıçapı A diyelim. Bilmiyoruz. Bu çemberin yarıçapına da B diyelim. Şimdi dikkat ederseniz o çemberin yarıçapı A olduğu için burası da A olur. O zaman yarıçap burası B ise bu da B olur. Daha sonra büyük çemberin yarıçapı gördüğünüz gibi O A uzunluğu on olduğuna göre büyük çemberin yarıçapı on. O zaman O E de on. O zaman şu uzunluğa gördüğünüz gibi ne kaldı?
on eksi A kaldı. Benzer şekilde O D uzunluğu da on olması gerekiyor yarıçapı olduğu için. O yüzden O L uzunluğuna da on eksi B kalır yarıçap on olduğu için. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki şu e, O K L dik üçgeni kenarları çıktı. Toplarsanız ne oluyor çevreyi? O K uzunluğu gördüğünüz gibi on eksi A artı K F uzunluğu A, F L uzunluğu B. E, kenarlarını topluyorum. Bir de ne var? O L uzunluğu on eksi B. Zaten gördüğünüz gibi A'lar ve B'ler birbirini burada götürüyor. Sonuç yirmi santimetre veya birimi neyse artık o şekilde kalıyor. Santimetre diyelim. Ee, çevre O K L yirmi santim olarak bulunur. Evet, bu sayfanın son sorusu. Diyor ki O çeyrek çemberin merkezi, e, M çeyrek çem, O çeyrek çemberin merkezi, M de çeyrek çemberin merkezi demiş. Ama orada çeyrek çember yok. Yani M merkezi çemberi kastetmiş. Yani O merkezi çemberle M merkezi çemberler B noktasına teğet etmiş. Buna göre M merkezi çemberin yarıçapı nedir diye soruyor. Şimdi burada yapacağınız hareket şu. Şimdi ne yapıyorum ben? Şurası çeyrek değil. Şu çeyreği siliyorum. Ee, O merkezi çemberle M merkezi çemberleri birleştirirsem merkezlerin teğete kadar gitmek zorundaydı. Genel özellik. İkinci çemberin merkezinden de teğete dik attım. Merkezden teğete geldiği için bu dik oldu. Gördüğünüz gibi burada bir dik üçgen oluştu. Şimdi O merkezi çemberin yarıçapı on altı olduğuna göre O C uzunluğu da on altı. O yüzden burayı ikiye bölmüş, sekiz sekiz diye böler. E bizden istediği şey küçük çemberin yarıçapı olduğuna göre buralara R diyorum. O yüzden O M uzunluğuna gördüğünüz gibi ne kaldı? O B uzunluğu da büyük çemberin yarıçapı olduğu için buraya ne kalıyor? on altı eksi R. Şimdi taralı dik üçgene bakarsanız orada Pisagor yapabilirim. Ama düşünüyorsunuz O D uzunluğu sekiz olduğuna göre bir kenarı sekiz olan dik üçgen ne olabilir diye düşünüyorsunuz. altı, sekiz, on olabilir. O zaman R gördüğünüz yere altı verdiğinizde şu uzunluğumuz da on olacağı için sağlıyor. Yani R yerine altı koyduğunuzda on altı eksi altıdan on olur. altı, sekiz, on üçgeni sağladığına göre küçük çemberin yarıçapı altı santimetre olarak bulunur. Evet, bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.